Merhabalar, Arzu ben. Expat Anna YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ve YouTube kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım. Kısaca ben kimim? 2008 yılından beri expat olan bir ailenin annesi olmanın yanı sıra gıda mühendisiyim, sağlık koçuyum, yoga öğretmeniyim. Expat Anna YouTube kanalında sizleri neler bekleyecek? Bir, expat olmanın güzellikleri, zorlukları. İki, benim kendi işlerim, gıda mühendisliğinden, yoga öğretmenliğinden, sağlık koçluğundan bahsedeceğim. 3. Aldığım eğitimler. 4. Okuduğum kitaplar. 5. Yaptığımız seyahatler ve 6. Günlük hayatımdan kesitler olacak. Peki bu YouTube kanalında ne olmayacak? İyi veya kötü, doğru veya yanlış yorumlar olmayacak. Sadece benim hikayem, benim ve çekirdek ailemin hikayesi olacak burada. 25 Ağustos 2025. Hayırlısı uğurlusu olsun. Expat Anna YouTube kanalı. Sevgiler, selamlar.